Bir dönem kendisini oynayan herkesin sinir krizi geçirdiği aşırı popüler bir oyun vardı. Dünyanın en zor oyunu. Bugün bu oyunu daha da zor olması için 3 boyutlu hale getireceğiz. İlk iş olarak objeleri hazırladım. Yani oyunun grafiklerine baktığımızda bu pek de zor olmadı. Ardından oyuna bir TPS controller yazdım. Başta kameranın sabit yukarıdan baktığı bir oyun mu yapsam dedim de sonra fark ettim ki oyunu 3 boyutlu bir hale getirip sonra kamera açısını ve oyunun mekaniklerini 2 boyutla birebir aynı yaparsam oyunu 3 boyutlu yapmanın bir anlamı kalmaz yani. Bu yüzden TPS'ten devam edeceğiz. Sonra zemin tıpkı oyunda olduğu gibi kare desenlere ayırdım ki ileride mapleri kopyalarken en boy oranını ve nesnelerin büyüklüklerini hatasızca geçirebileyim. Ve orijinal oyunda yapmış olduğum birkaç test ile karakterimizin ve engellerin hareket hızlarını ölçtüm. Karakter saniyede 3 kare giderken engeller saniyede 8 kare gidiyor. Ardından karakter için spawn pointler, tuzakların aralarında gidip geleceği noktaların ayarlanması. Sadece iki nokta arası gidip gelseler iyi bu arada. Bazıları kendi etrafına dönerken bazıları bir hat üzerinde ring atıyor ki bu da ekstra yazılım işi demek. Tam da burada çok garip bir hatayla karşılaştım. Yapmam gereken şey şuydu. Bir küreyi belli başlı iki nokta arasında git gel yaptıracaktım. Ve bunun için bir yazılım yaptım. Fakat ne yaptıysam bu kod çalışmadı. Yazmış olduğum kodu tekrar tekrar baştan yazdım. Eklemiş olduğum komponentleri kontrol ettim. Fakat bir türlü hatayı bulamadım. Uzun bir bug arayışından sonra fark ettim ki kürenin hızı sıfırmış. Evet, yani aslında kod çalışıyor ama hız sıfır olduğu için sıfır hızıyla bir yere gitmek, gitmemek demek. Sonra oyuncunun kaç puan topladığını ve kaç puan toplaması gerektiğini, kaçıncı levelde olduğunu ve toplam ölüm sayılarını gösteren slice'lar ekledim. Tıpkı orijinal oyunda olduğu gibi. Ve sıra o sihirli dokunuşta. Post process. Efendim, post process'in ne olduğunu bilmiyor musun? Post process yani son işleme terimi video film işinde bağımsız DVD video oynatıcılar gibi oynatma cihazlarında kullanılan kalite iyileştirme. Post process bu demek. Oyunun mekanikleri aşağı yukarı hazır fakat şimdi işin en angarya kısmına geldik. Orijinal oyundaki mapleri tek tek kendi yapmış olduğum oyuna aktarmak. Bu bir hayli uzun sürecek ama bu işi bitirdiğim zaman oyun da bitmiş olacak.
Bölümlerin hepsini eklersem videonun yetişmeyeceğini fark ettim. Bu aralar her hafta bir video atmaya çalışıyorum. Onun haricinde oyunun bir versiyonunu size atacaktım aslında ama yasal sebeplerden ötürü atamıyorum. Malum oyunun sahibi ben değilim. Ha bu arada beni tanımıyorsanız ki abonesine bakacak olursak muhtemelen beni tanımıyorsunuz. Ben bir oyun geliştiricisiyim ve bu kanalda da genel olarak bu tarz konseptte videolar atıyorum. İsterseniz kanalımı inceleyebilirsiniz. Evet, bu videoluk bu kadar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.